Yıllardır, on yıllık A K P iktidarında yıllardır hem hükümet kanadını hem kamuoyunu aydınlattık. Bu konuda bilgiler verdik. Maalesef mevcut hükümet teröristle mücadeleyi değil müzakereyi seçti. Geçen bir tanesi çıktı diyor, Abdullah Öcalan'ın ev hapsine çıkarılması için hükümetten söz alındı. Onun üzerine dokuz tane askerin şehit edildiğini, hükümetin sözünde durmadığı gibi bölücü unsurların böyle demeçleri çıkmaktadır. Son günlerde de maalesef senin ve benim vergimle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde P K K'nın doğrultusunda hareket eden parti tüm uyarılarımıza rağmen teröristlerle kucaklaşmıştır ve Türk milletinin ve şehit ailelerinin bağrında büyük bir yara açmıştır. Bunun çözümü derhal mevcut hükümet partisinin ve muhalefet partilerinin fezleke hazırlayıp bu milletvekillerini yargının önüne çıkarmaktır. Anayasal bir uluslararası bir suç işlenmiştir. Terör örgütü övülmüştür. Kahraman gibi kucaklanmıştır. sekiz tane Mehmetçiği şehit eden bir teröristi bir bayan milletvekili defalarca öpüp tebrik etmiştir. Bu yüce Türk milletinin bağrını yaralamıştır. Şehit ailelerini üzmüş, incitmiştir. Bunun derhal telafi edilmeli. Milliyetçi Hareket Partisi olarak Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi anayasa değişecekse anayasa değişmeli, kanun değişecekse değiştirilmeli. Bardak kırmakta, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, parlamentoyu, Türk demokrasisini küçük düşürecek her türlü hareketi yapmakta. Bu da şunu gösterir, yüce Türk milletinin, Türk ordusunu ve mevcut hükümetin P K K karşısında aciz kaldığını kamuoyunda psikolojik olarak P K K ve yandaşlarının üstünlüğü sağladığını gösterir. Bunu derhal düzeltilmeli. Parlamentodan başlayıp fezlekeler çıkarıp tümü yargı önüne çıkarılmalı, gereken cezaya çarptırılmalı, dağda, bağda da derhal tutuklanmalı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bunu gücü yetecek gücü vardır. Milliyetçi Hareket olarak da biz her zaman mevcut terörizme karşı verilen mücadelelerde koşulsuz ve şartsız Sayın Genel Başkanım buyurduğu gibi hükümetin ve devletimizin yanındayız. Öncelikle bataklık kurutulmalı, Kandil'e Türk bayrağı dikilip Malatya'da ordu oraya kaydırılmalı. Irak'ta, Suriye'de, herhangi dış ülkelerde hiçbir terörist hepsi toplanıp hapsedilmeli veya imha edilmeli. Ya değilse Kıbrıs'ta bunun örneğini gördük daha önceleri. yetmiş üç harekatından önce her gün adi cinayetler işleniyor, her gün terör eylemleri yapılıyordu. Türk ordusu gitti, orada federal devletini kurdu. Şu anda sulh ve barış içinde bir Kıbrıs var. Gerekiyorsa tüm ülkelere, tüm bir şeylerde teröristler tek tek toplanıp imha edilmeli. Yüce Türk milletinin geleceği, Türk devletinin bekası dört tane çapulcunun eline bırakılmamalı.